Harf Dağı'nın Sırrı. Bir varmış, bir yokmuş. Gökyüzünün en sakin sabahında Yiğit masasına oturmuş, defterini açmış. Dışarıda yağmurun sesi duyuluyor, evin içi sıcacık ve huzurluymuş. Tam o sırada defterin ortasında bir ışık parlamış. Işık büyümüş, harf şekline dönüşmüş. T. Yiğit şaşkınlıkla geriye çekilmiş. "Sen harf misin?" demiş fısıltıyla. T harfi gülümsemiş.
Evet. Ama zamanımız az. A, N ve E kayboldu. Onlar olmadan kelimelerimiz tamamlanamıyor.
Yiğit bir an susmuş, düşünmüş, sonra gözleri parlamış.
Yani kelimeler eksik olduğu için bazı sesler de kayboldu, öyle mi?
T harfi başını sallamış.
Evet. Ve onları ancak sen bulabilirsin. Çünkü sen artık harfleri tanıyorsun.
Yiğit derin bir nefes almış, kalemini kavramış.
Tamam. O zaman bana yol göster.
Birden odası dönmeye başlamış, sayfalar rüzgarla savrulmuş ve Yiğit kendini harf dağının eteklerinde bulmuş. İlk durak Nane Vadisi'ymiş. Yapraklar solmuş, rüzgar susmuş. Yiğit eğilmiş, toprağın üstündeki harfleri toplamış ve kalemiyle yazmış. N, A, N, E. Bir anda vadi mis gibi kokmuş, rüzgar şarkı söylemiş. Sonra Nene köyüne gitmiş. Kapıda taş bir yazı varmış silinmiş gibi. Yiğit kalemini kaldırmış, harfleri tek tek tamamlamış. N, E, N, E. Kapı açılmış, yaşlı bir ses demiş ki:
Hoş geldin evladım. Kelimelere yeniden can verdin.
Son durakta rüzgar tı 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 diye uğuldarken Yiğit tüm kelimeleri bir bir hatırlamış. An, na, ne, en, nane, nene, tat, et, at. Gökyüzü parlamış, harfler dans etmiş ve sonunda en büyük kelime doğmuş. Anne. O an Yiğit kalbinde bir sıcaklık hissetmiş ve T harfi fısıldamış.
Artık kelimeler tamam. Çünkü sen sevgiyle yazmayı öğrendin.
Yiğit gözlerini açtığında yine masasındaymış. Yağmur dinmiş, evin içinde hala o huzurdan bir parça varmış. O sırada annesi mutfaktan seslenmiş.
Hadi oğlum, dikte çalışmamız bitti mi?
Yiğit defterine bakmış ve ışığı hala oradaymış gibi gülümsemiş.
Biraz maceralıydı anne ama bitti.
Ve o günden sonra her harfi yazarken Yiğit sanki o dağın sesini duyar gibi olmuş.